Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Geçen ay hatırlarsanız sizlere Mars madencilik uygulamasını tanıtmıştım. Uygulamadan ücretsiz bir şekilde günlük olaraktan Mars token kazanabiliyorduk. Videoda sizlere kısa bir süre içerisinde borsa listelemesinin geleceğinden bahsetmiştim. Yaklaşık videodan bir hafta sonra filan da Okx borsası açıklandı ve borsa listelemesi yapıldı. Şu anda sorunsuz bir şekilde çekim yapılabiliyor. Ben normalde bu videoyu daha önceden sizlerle paylaşacaktım. Ancak KYC kimlik doğrulaması kısmında bir sorun yaşadım. Mail falan attım ancak çözülebildi. Şimdi sizlerle birlikte çekim işlemini yapacağız. Bu arada geç kaldık diye herhangi bir endişeniz olmasın. Token değeri bir aydır hiçbir şekilde düşmedi. Ve şimdi sizlerle birlikte çekim işlemini yapacağız. Ancak ben bozdurmayacağım. Token'ın daha da değerleneceğini düşünüyorum. Nedenlerine birazdan da geleceğim. Şimdi isterseniz öncelikle bir token'a bakalım. Evet, Mars token'a geldik. Gördüğünüz üzere Polygon ağında bir token, yaklaşık olaraktan da 0.056 gibi bir değeri var. Şuradan bakalım. Tüm zamanlar diyorum. Gördüğünüz üzere yaklaşık bir ay önce listelendi. Borsa listelemesi yapıldı. Token değerinde de herhangi bir değişiklik olmadı. İlk kilit açılımı sırasında galiba burası anlık bir dump yaşamış, fiyatı çökmüş ancak kısa bir süre içerisinde gördüğünüz üzere toparlanmış. Ben bu token daha da değerleneceğini düşünüyorum. Nedenine gelirsek, geçen ay videoda da sizlere bahsetmiştim. Toplam token arzının sadece %5'i bu şekilde mining olarak, madencilik olarak uygulamadan dağıtılacak. Bundan dolayı yani sürekli bir satış baskısı olacağını düşünmüyorum. Şimdilik ben de buradan kazandıklarımı biriktireceğim. Bundan dolayı değerleneceğini düşünüyorum. Zaten gördüğünüz üzere normalde madencilik uygulamalarında ani bir fiyat çöküşü olur ve bu düşüş sürekli olaraktan devam eder. Ancak burada herhangi bir düşüşle karşılaşılmamış. Şuradan bakalım. Okx borsasında listelendiğinden bahsetmiştim. Buradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Günlük hacmi fena da değil. Yaklaşık olaraktan 250 bin dolarlık bir günlük hacmi var. Yani alım satım sırasında bir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi isterseniz bir de uygulamaya geçiş yapalım. Evet, uygulamamıza geçiş yaptık. Çekim işlemine geçmeden önce nasıl kazanıyorduk onu kısaca bir göstereyim. Uygulamaya giriş yaptığınızda tek yapmanız gereken buradaki mining butonuna tıklayaraktan miningimizi başlatmaktı. İlk aldığınız araba sayesinde 8 saatte bir mining'i başlataraktan kazanç sağlayabiliyorduk. Sağ alt köşede de 8 saatlik geri sayım görebiliyorsunuz. Bu süreyi daha da fazla arttırabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Sağ üst köşedeki Game Start butonuna tıkladığınızda oyunu başlatabiliyorduk. Bununla birlikte oyun içerisinde yeşil, kırmızı ve mavi zümrütleri toplayaraktan arabamızı geliştirebiliyoruz.
Bu şekilde hem 8 saatlik süre 24 saate kadar çıkıyor. Yani 24 saatte bir giriş yapmamız yetiyor oyuna. Bununla birlikte saatlik kazancımız da arttırılıyor. Şu an için saatlik olarak yaklaşık 0.125 tane MRST token kazanabiliyoruz. Güç arttırılmadan zaten bunu da sol alt köşeden görebilirsiniz. Bunun dışında dağıtılacak toplam token arzını şuradan görebiliyorduk. Mining status yazıyor gördüğünüz üzere sayfanın en üstünde. Toplam dağıtılacak token'ın %9.17'si dağıtılmış durumda. Toplamda 77.000 tane de hesap bulunuyor. Toplam token arzı dağıtılana kadar buradan kazanç devam edecek. Çekim sayfasına geçmeden önce küçük bir duyurum olacak sizlere. Bu platform yine aynı şekilde bu tarz bir oyun çıkartıyor. Oradan da ücretsiz bir şekilde ICE token kazanabiliyoruz. Ancak oyun şu an için test aşamasında, sadece davetiye alanlar oyuna katılabiliyorlar. Başvurabilmemiz için de kısa bir kayıt işlemi yapmamız gerekmekte. Ben onun linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan başvurabilirsiniz. Başvurmanızı tavsiye ederim. Şimdi isterseniz çekim sayfasına geçiş yapalım. Öncelikle buraya bir cüzdan bağlayacağız. Okx Wallet cüzdanını. Ancak buna geçmeden önce sizlere kısaca bir cüzdan kısmını tanıtayım. Görebileceğiniz üzere şu anda elimde 163 tane token var. Bir yandan da artmaya devam ediyor. Mining devam ettiği için. Buradaki kazanmış olduğumuz tokenlar her ayın birinde çekilebilir kısmı aktarılıyor. Yani geçen ay kazandıklarınız bu ay itibariyle çekilebilir durumda. Bu ay kazanacaklarınız da ayın biri itibariyle çekilebilir olacak. Hemen cüzdanımızı buraya bağlayalım. Bu arada Okx Wallet da aynen MetaMask, Trust Wallet gibi bir cüzdan. Onun da linkini açıklama kısmına bırakırım. Okx Wallet'a tıkladım. Ben de zaten uygulaması bulunuyor. Uygulamaya tıkladım. Gördüğünüz üzere cüzdanı geçiş yaptık. Burada benden bir bağlantı istiyor. Cüzdanı zaten kurduğunuzu farz ederekten o kısmı atladım. Bir ağ seçin dedik. Polygon ağını seçiyoruz. MRST token Polygon ağında bulunduğu için. Sonrasında bağlan dedik. Bağlantı başarıyla yapıldı. Aşağıda da MRST Mining App butonunu görebilirsiniz. Tekrardan uygulamamıza geçiş yaptık. Görebileceğiniz üzere cüzdan adresimiz bağlanmış durumda. Şimdi çekim sayfasına geçmeden önce bir KYC doğrulaması yapacağız. Otomatik olaraktan yapılıyor. Yaklaşık 5 dakika içerisinde onaylanıyor. Bunun için sağ alt köşeden menü kısmına geldik. Sayfanın en altında KYC butonu var gördüğünüz üzere. Buna tıkladığınızda sizi bir KYC sayfasına yönlendirecek. Ben de zaten tamamlandığı için böyle bir uyarı verdi bende. Ben devam ediyorum. Buradan KYC'yi yaptığınızı farz ederekten tekrardan çekim sayfasına geldim. Şimdilik işlemlerime masa üstünden devam edeceğim. Hemen çekim sayfasına geçiyorum.
Evet arkadaşlar, çekim işlemine devam ediyoruz. Ben biraz önce çekim işlemini yaptım. Ekran kaydını açmayı unutmuşum ancak boş boşuna konuşmuşum. O yüzden burada sizlere şimdi göstereceğim. Normalde çekim işlemini biraz önce yaptım. Bu işlem için OKX Wallet'ın Google Chrome eklentisini indirdim. Biraz önce hatırlarsanız bir cüzdan bağlamıştım ben uygulamaya. Aynı cüzdanın mnemoniklerini, yani gizli kelimelerini buraya import ederekten buraya da yükledim. Çekim işlemi için web sitesini kullanıyorlar. Böyle bir web sitesi var. Ben bunun linkini açıklama kısmına bırakırım. Buraya geldikten sonra OKX Wallet butonuna tıkladım ve buradaki cüzdanımı direkt olaraktan buraya bağlıyorum. Siz ilk defa giriş yaparken sizden bir de onay isteyecek. Sonrasında şurada görebileceğiniz gibi cüzdan bağlantısı yapılacak. Ben de şuradan görebilirsiniz. Bir de arkadaşlar şuradan ağı değiştirmeyi unutmayın. Tüm ağlar butonuna tıklıyorum buradan. Ağ değiştire tıkladım. Polygon ağını seçtim buradan. İşlemlerime devam ediyorum. Sonrasında buradan Withdraw butonuna tıklayacaksınız. Çekim yapacağınız tutarı buradan seçeceksiniz. Bir tane token işlem ücreti olaraktan ödeniyor. Sonrasında buradan çekim için bir onay veriyorsunuz. Tokenlar direkt olaraktan bir 5-10 saniye içerisinde hesabınıza yansıtılıyor. Şuradan geçmişlerden de göstereyim. Biraz önce çekim işlemi yaptım ben. Direkt olaraktan 10 saniye içerisinde tokenlar cüzdanıma geldi. Şuradan bakalım. Şuradan görebileceğiniz üzere 100 tane token çekmiştim. Bir tane işlem ücreti için alındı. 99 tane direkt olaraktan hesabıma geldi. Yaklaşık olaraktan 5.7 dolar değerinde. Belirttiğim gibi arkadaşlar biraz önce uygulamada da toplam dağıtılacak token arzının %9'u dağıtılmış durumda. Ben buradan kazanmaya devam edeceğim. Günlük giriş yaparaktan bir kez butona tıklamanız yeterli. Ve direkt olaraktan borsalarda listeli bir token ileride de daha da değerlenebileceğini düşünüyorum. İster satarsınız ister satmazsınız, tabii ki tamamen size kalmış bir durumda. Bunun dışında yeni bir oyunların çıkacağından da bahsetmiştim. Onun kayıt linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Ona da kayıt yaptırmayı unutmayın. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.